Günaydın. Bugün Nişanca Mahallesi'ndeyiz, Eyüp'teyiz. Burada bir kalıntı rölevesi varmış. Onun röleve kontrolü için geldik. Gelmişken de sokağa gezmek istedim. Bu cami 1500'lü yıllarda yapılmış. Gördüğünüz gibi almaşık teknikle yapılmış bir cami. İşte belli bir sıra taş ve tuğla. Ama biraz şeyler var, deformasyonlar, kirlenmeler, bitkilenmeler mevcut. Şimdi yapımıza doğru gidiyoruz. Yapı değil, kalıntıya doğru. Burada böyle işte küçük zemin artı bir katlı yapılar var. Şu yapı tescilli sanırım. Şu ilerideki gördüğünüz cami de Zal Mahmut Paşa Camii. Bizim kalıntı rölevesi onun yanındaki yapı sanırım. Böyle rengarenk boyadıklarında hem diyorum nasıl bir renk bu? <laughs> Ama değişik de bir hava katmıyor değil yani. Ama tabii şeylerde, planlarda şey olması gerekiyor. Renk için belli sınırlamalar plan notlarında varsa zaten ona göre yapılıyor ama yoksa sonuçta vatandaş istediği renge boyuyor. Belediye de bir şey demiyorsa. Bu neymiş? Burada yine güzel nitelikli bir ahşap yapı var.